Farklı bir çalışmayı sizlere duyurmak adına toplandık. Ben tabii kıymetli başkanlarımıza da sözler vereceğiz. Burada ne yapacağız? Hemen kısa kısa bilgilendirelim. 9 kurum işbirliğinde alışveriş şenliği düzenliyoruz. Malumunuz enflasyonla mücadele devam ediyor. Hükümetimizin yaptığı mücadele. Tabii ekonomik koşullar, piyasa şartları, esnaflarımızın bizlere gerek ticaret odamızın gerek tüm esnaf odalarımızın bizlere paylaştığı iletiler üzerine esnaflarımıza destek olmak adına neler yapabiliriz çalıştığımızda bir alışveriş şenliği düzenleme kararı aldık. Burada başta İnegöl Ticaret ve Sanayi Odamız, Terziler Odamız, Lokantacılar Odamız, Madeni Sanatkarlar Odamız, İnegöl Kuyumcular Derneğimiz, Kahveciler Odamız ve Elektrikçiler Odamızın da destek ve katkılarıyla güzel bir çalışma yapacağız. Çarşımızda çarşı alışveriş şenliği düzenleyeceğiz. Tabii burada 15-18 Ağustos tarihlerinde düzenlenecek. İlgili oda temsilcilerimizle birlikte inşallah güzel bir etkinlik olacak. İnşallah alışverişle de dönmesini ve bereket getirmesini de istiyoruz. Tabii okul sezonu yaklaşırken de bu süreci aynı zamanda bir fırsata da çevirmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi biz bunları biraz bayramlarda böyle daha serbest hale getirerek esnaflarımıza katkı sunmaya çalıştık. Ancak tabii bunu gelen öneriler doğrultusunda da farklı zaman dilimlerinde deneyerek yapmayı uygun gördük. İnşallah burada da 15-18 Ağustos tarihlerinde 4 gün boyunca çarşıda iş yerlerimiz saat gece 24'e kadar hizmet veriyor olacaklar. Burada da tabii %50'ye varan indirimler olacak. Bu çok çok kıymetli. Esnaflarımız da burada kendileri de indirimler uygulamış olacaklar. Tabii esnaflarımız için aslında şöyle stickerlar hazırlandı. Bunu da böyle göstermek isteriz sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi bu stickerları esnaflarımız camlarına asacaklar. Vatandaşlarımız da bunları görmüş olduğu tüm Esnaf işletmelerine girerek gönül rahatlığıyla bu alışverişlerini yapabilirler. Bunu bu şekliyle ifade etmiş olalım. Başkanım şunu tutabilir miyiz? Evet, biz burada stickerları, alışveriş şenliği için stickerları esnaf odalarımızdan temin edebilecekler. İfade ettiğimiz gibi %50'ye varan da indirimlerle alışveriş yapabilecekler. Bu esnaflarımızın tabii kendi yapmak istediği iskontolarla gerçekleşmiş olacak. Biz burada tabii belediye eliyle de destek ve katkılar da sunmak istiyoruz. Örneğin bu iki kapılı meydan bölgemizde Kuyumcular Çarşısı meydanı da ifade ediliyor. Burada 4 gün boyunca işte yüz boyama standları, palyaço gibi etkinlikler gerçekleştirilecek. Çocuklarımızı da orada düşünmüş olacağız. Yine aynı şekilde İnegöl Belediyesi Şehir Tiyatro ekibi Karagöz gösterilerini o alan içerisinde gerçekleştirecek. Aynı şekilde pazar günü 18 Ağustos günü de yine şehir tiyatromuz Ayar Hamza oyununu orada o alanda sergileyecek. Aynı zamanda çarşı şenliğimizi de kültür ve sanatla buluşturmuş olacağız arkadaşlar. Tabii biz burada bildiğiniz gibi bayramlarda da kaldırım işgalleriyle ilgili esneklik getiriyoruz. Bunu tamamen esnaflarımızın kendi iştigal alanlarındaki konularla ilgili olarak kapı önlerinde ticari ürünlerini satmalarına müsaade ediyoruz. Kendi ürünlerini, ama bunu yaparken de tabii geçiş yollarını olabildiğince açık tutarak, vatandaşların da oralarda geçiş kolaylığını sağlayarak yapılmasını istiyoruz. Bu konuda da hassasiyet gösterilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yine 17-18 Ağustos tarihlerinde cumartesi ve pazar günleri bu çarşı işini yine bayramlarda kapattığımız gibi trafiğe kapatmak istiyoruz. Tabii bu alanlarda vatandaşlarımızın daha kolay gezinerek işlerini yapmasını istiyoruz, arzu ediyoruz. Bunlara da tüm vatandaşlarımızın riayet etmesini istiyoruz. Ben bu çalışmayı çok kıymetli buluyorum. Biz bunu deneyerek aslında sonuçlarını da inşallah birlikte raporlayarak ne fayda getirdiğini, neler bize kazandırdığını değerlendiririz. Ben tabii katkı veren tüm oda başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Her biri kendi esnaf ve üyelerine katkı sunabilmek adına canla başla çalışıyorlar. Böylesine de güzel bir öneriyle bizlere getirdiler konularını. Biz de bu konuda işte sadece bayramlarda olmasın, diğer zamanlarda da, ara zamanlarda da tabii odalarımızın da Onayıyla, onların da rızasıyla. Çünkü niye? Biz esnafımızın kazanmasını ve iş yapmasını istiyoruz. Yani neydi belli olmayan, işte bir yere kafasına göre bir tezgah açan bir işletme, ne olduğu belli olmayan bir kişi olmasını istemiyoruz. Biliyorsunuz esnaf odalarında kim var? Vergiye tabi olan, işte işçisinin sigortasını yatıran, kirasını ödeyen, devletinin vergisini ödeyen esnaf işletmelerimiz var ve yılın 365 günü bu faaliyetini sürdürüyor. Dolayısıyla biz de kendilerine bu dönemde inşallah bu denemeyi gerçekleştireceğiz. Sonuçlarını da göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum her birine. Kıymetli başkanlarımıza da söz vererek onların da duygu düşüncelerini alalım istiyoruz.
Selim Başkanımıza buyurun.
Buyurun.
Öncelikle bizleri buraya topladığınız için Sayın Belediye Başkanım size teşekkür ediyorum. Çarşı Alışveriş Festivali ile alakalı da yaklaşımınızdan dolayı esnafım adına ayrıca teşekkür ediyorum. Çarşıda bayramlarda dükkanların önüne izin vermiş olduğunuz ekstra tezgah açma olayını şimdi 15-18 Ağustos tarihlerinde esnafımız sergilerini açaraktan dükkanındaki indirimli ürünleri sezon sonu bunları satışa sunacaklar. İnşallah İnegöl halkına hizmet ederken halk da buna etki tepki meselesiyle alışveriş için çarşıya koşar. Gece 24'e kadar diyoruz ama inşallah daha ilerleyen saatlerde alışveriş festivali devam eder. Esnafımıza ve İnegöl'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, buyurun.
Evet, öncelikle kıymetli başkanımı, oda başkanlarımı selamlıyorum. Saygılarımı iletiyorum. Başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi 15-18 Ağustos tarihleri arasında belediyemizin öncülüğünde ticaret sanayisi ve esnaf odalarımızla birlikte alışveriş şenliği gerçekleştireceğiz. Tabii İnegöl ticaret şehri, nüfusu her zaman yoğunluğu artan ve ticari hacmi büyüyen bir şehir. Özellikle İnegöl'ümüzde, çarşı merkezimizde, yani ticaretin merkezinde inşallah bu alışveriş şenliğini gerçekleştireceğiz. Bizim amacımız yerli üreticimizi, esnafımızı ve İnegöllü hemşerilerimizi yerli tüketime yönlendirmek ve ticaret yapan esnafımızın da İnegöllü hemşerilerimize hem fiyatlarda hem de hizmette kaliteyi arttırarak iskontalı ve indirimli ürünleri hemşerilerimizle buluşturmayı amaçlıyoruz. Burada tüm kurumlar bir araya geldik. İnegöl'ün ticaretini hareketlendirmek, esnafımızın ticaretini hareketlendirmek, bunun yanında da hemşerilerimizin doğru ürüne en ucuz fiyatla kavuşabilmesini sağlamak.
Bu noktada yerel yönetimlerle birlikte çok şükür bu adımı atıyoruz. Başkanımız ifade etti. Çarşı merkezimizde çok güzel düzenlemeler gerçekleştirilecek. Buna katkı sağlayan, bu alışveriş şenliğine ön ayak olan herkese ben oda başkanı olarak teşekkür ediyorum. Şenliğimizin öncelikle hemşerilerimize, sonra esnaflarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.